Küvöz. Küvözler, prematüre ya da sorunlu olarak doğan bebeklerin izlenmesine ve bakımına olanak verecek şekilde dizayn edilmiş, şeffaf, ısıtıcılı, elektronik donanıma sahip, kapalı özel yaşam destek cihazlarıdır. Küvöz cihazı kullanımı. Küvöz kontrol paneli. Kontrol paneli üzerinde bulunan açma kapama butonunu açık pozisyona getiriniz. Tuş kilidi butonuna basarak tuş kilidini açınız. Küvöz içi sıcaklığı, ayarlanan sıcaklık göstergesinin altında bulunan oklar yardımıyla otuz altı dereceye ayarlayınız. Tekrar tuş kilidi butonuna basarak tuş kilidini aktif hale getiriniz. Hava sıcaklığı ve göstergesini takip ediniz ve ayarlanan sıcaklığa ulaşıp ulaşmadığını kontrol ediniz. Cilt probunu takınız. Nabız ve satürasyon probunu bebeğin bileğine takınız. Tuş kilidi butonuna basarak tuş kilidini açınız. Bebek modu düğmesine basınız. Tekrar tuş kilidi butonuna basınız ve cilt sıcaklığı göstergesini kontrol ediniz. Ventilatör ayarlarını yapınız. Ventilatör kullanımı. Ventilatör bağlantı takımını uygun yerlere bağlayınız. Bağlantı takımında bulunan birinci spiral hortum kuru hava çıkış manometresine bağlanır. Bağlantı takımında bulunan spiral hortum oksijen çıkış manometresine bağlanır. Uzun olan düz hortum sayaç manometre valfine bağlanır. Kısa olan düz hortum ekspiratuar valfine bağlanır. Oksijen ve kuru havadan oluşan iki ayrı tüp açılır ve sistemin çalışırlığı kontrol edilir. Tüm ayarlar yapılıp cihaz çalıştırılıp kontrol edildikten sonra hastaya bağlanır. Hastanın normal solunumu yoksa ya da yetersizse ventilatör cycle moduna alınır. Hastanın normal solunumu varsa ventilatör C P A P modunda bırakılır. Cycle modu için hastadan istenen dakika solunum sayısı öğrenilir. Verilmesi istenen oksijen konsantrasyonunun yüzdesi öğrenilir.
Basınç sınırının ne olması istendiği öğrenilir. Genelde bebek ve çocuklar için on beş yirmi santim su basıncı ayarlanırken, erişkin için bu değerler otuz otuz beş santim su basıncına çıkabilir.